Selam selam sevgideğer dostlar. Bugün on dokuz Temmuz Cuma, bir ARZ'dan ARŞ'a Dip Dalgası programına da hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz iki hafta maalesef yayında olamadık. Sizlerden bu konuda birçok mesaj aldık. Gerek kaptanın sağlığı, gerekse yayınların neden olmadığı konusunda birçok mail veyahut da mesaj aldık sizlerden. Elimizden geldiğince her cuma on dokuz yirmi iki arasında sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Programımız Ada Radyo T V ve Radyo Mix ortak yayınında canlı olarak devam ediyor. Canlı programımızın hemen arkasından YouTube Arz Arş Medya kanalımızdan programımızın tamamı sizlere ulaşacaktır. Program hakkında geniş bilgi ve detaylara ulaşmak istiyorsanız YouTube Arz Arş Medya kanalına abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Böylelikle kaçırdığınız önceki programlara ve yeniden izleyebilme şansınız böylelikle olacaktır. Kaptanın kaleme aldığı makale ve kitaplara ulaşmak istiyorsanız w w w nokta hanifislam nokta com internet sitesini ziyaret edebilir. E, gerekli bilgileri oradan alabilirsiniz. Aynı zamanda w w w nokta arzdan arşa nokta com adresinden ise orada e, sorular sekmesi olacak. Sorular segmentinden rahatlıkla program içerisindeki e, program içerisinde geçen konuları soru olarak e, iletebilirsiniz bize. Bizi takip eden saygıdeğer dostlardan ricamız e, YouTube kanalımıza mümkün olduğunca dostlarına tavsiye edip onlara abone e, yapmalarıdır. E, Böylelikle sizlere kesintisiz e, ve daha çok yayın saatiyle e, ulaşabileceğiz. Aynı zamanda birkaç hafta içerisinde sizler için güzel bir sürprizimiz olacak. Yeni stüdyomuzda e, yeni programımızla karşınızda olacağız. Ee, kaptanım selam selam,
Selam selam, selam selam, hoş buluştuk.
hoş buluştuk. Önden şöyle yapalım, hoppacık bismillah diyelim.
Aa, e, onu ben geçen hafta unutmuştum ya.
<laughs> Evet.
Hoppacık bismillah. Böyle başlıyoruz.
Evet. Ee, geçtiğimiz iki hafta yayınlara giremedik. Ee, Facebook'tan, e, YouTube'dan, e, WhatsApp'tan, Instagram'dan bu live streamler e, problemliydi.
Giremedik. Evet. Evet.
E, sanırım güneş tutulması e, falan diyorlar.
Maalesef onu zaten o kara haberi vermiştim.
Evet, güneş tutulması sebebiyle maalesef e, program yayınımıza giremedik.
Yani.
Ama e, bu hafta sizlerle birlikteyiz saygıdeğer dostlar. E, güzel bir program olacak, ben şimdiden eminim. Kaptanım da burada e, bizlerle birlikte. E, kaptanım ilk programımıza, e, programımızın ilk kısmına şöyle başlamak istiyorum, izin verirseniz.
Tabii ki rica ederim. İzin Allah.
Kalp nedir özellikle ve kalbe, evet, evet, kalbe iman nasıl iner?
Evet, bu çok soruluyor bana. Evet. Evet. Hemen gireyim mi böyle? Tamam, böyle yapalım. Madem öyle istiyoruz, öyle yapalım. Şimdi kalp kelimesi anlatmam lazım önce sevgili dostlarım. Kalp kelimesi öyle zannettiğiniz kadar güzel bir kelime değil. Kalp kelimesinin kökü gene Arapça olan kalıp.
Kalıp.
Kalıp kalıp bildiğimiz kalıp. Hani basma kalıp falan diyoruz ya.
Hı hı.
Kalıp nedir? Kalıp şudur. Şöyle kendimi çiziyorum şu anda. Bu benim kalıbım.
Evet.
Bu benim kalıbım. Bu kalıp benden sorumlu. Mesela bir yumruk attığım zaman buraya ben duymam. Ama buraya atıldığı zaman kalıbıma isabet ettiği için, nefsim karşı koyduğu için bu kalıbı korumak zorunda kalıyorum. Şimdi kalıp o kadar önemli bir kelime değil. Mesela kalpte hastalık olabilir, arıza olabilir. Bunlar kalpteki bildiğimiz e, kalp krizleri falan filan değil. Kalpte arıza var diyor Allah. Kalplerini mühürledik, onların kalplerine bir araz koyduk, arıza koyduk, hastalık koyduk.
Maraz. Evet.
<coughs> Pardon. Koyduk diyor Allah. Peki bu kalp bu kadar hasta mıdır? Evet. Kalp cehenneme döşenen neredeyse taşlardır.
Evet.
Peki Allah neden bu kadar bu kalbi övüyor? İşte sır soru bu. Bunu bana soruyorlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bizim kalıbımız, şurada gördüğünüz bir kalıp var. Şu anda benim sınırlarım var. Bir de görmediğiniz elektromanyetik alan var. O zaten görünüyor. Çeşitli e, aletler var. Kirlian fotoğraf makinesi onun adı. Yüksek alan kirlian fotoğraf makinesi. Orada parmaklarınızın ucunda, ellerinizde, burnunuzda, her yerinizde bir ışık olduğunu görüyorsunuz. Bu da kalıp değil. Bu kalıbın ışıması. Peki kalıp nerede? Kalıp bir üstte. Bir üstte. Yani hani biz sıra yapmıştık, koymuştuk. Demiş, dünya seması demiştik.
Dünya. Dünya sanatı.
Peki kalıbın orada ne işi var? Hemen e, anlatalım. Kalıp değil. Biz iki taneyiz. Çift yarıktan geçerek iki tane olan biz varlıklarız.
Evet.
Biri diğerini görmez. O yasaklanmıştır, yasak girmiştir araya. Biri diğerini görmez.
Evet, şu Kirlian e, fotoğrafçılığına örnek bir resim bulmuşlar arkadaşlar.
Evet, bir fotoğraf şey var, el resmi e, ekrana gelsin, anlatayım.
Hı?
Evet, ellerin kenarlarında e, ışıyan, yansıyan e, evet, renkli e, şeyler var.
E, oraya gelmedi, gelmedi oraya. Ha? Evet, pembe, mavi ışıklar var.
E, Kirlian fotoğrafçılığıyla, Kirlian fotoğrafçılık sistemiyle e, normal, evet, evet,
Ha, şimdi geldi. Şimdi şu anda görünüyor. Bakın bu herhangi bir insanın eli. Bu da kalıbın izleri.
evet,
Bu herhangi bir insanın eli. Şimdi ne yapıyoruz orada? Şu mavilerle gördüğünüz bölüm, mavilerle gördüğünüz bölüm, e, uysal bölgeler.
evet, evet, hı hı,
Kırmızılarla gördüğünüz bölgeler tersine e, nefsin e, saldırgan olduğu bölgeler.
evet, aktif oldu.
Evet, aktif olduğu bölgeler. Şimdi Allah bu, bunu haber veriyor bize, şu gördüğünüz fotoğrafı.
Evet,
Nasıl haber veriyor biliyor musunuz? Ben diyor insanları parmak ucuna kadar ahirette bir daha yaratacağım diyor.
evet,
Bakın bunda yedi tane anlam var. Ben burada ikisini vereyim de öbürlerini sırası geldikçe söylerim.
tamam.
Birincisi parmak izi. Hiçbir insanın parmak izi ötekine asla benzemez. Asla benzemez. Bunun sebebi kar taneleridir. Diyeceksin bunun nereden şimdi geldi bu kar taneleri?
Evet, kar taneleri de birbirine benziyor.
Evet, o bir matematiktir kar taneleri. Hiçbir o kristal şekillerin hiçbiri diğerine benzemez. Asla benzemez. Her bir kar tanesi bir eşi yoktur. Bir daha tekerrür etmeyecektir.
Evet,
O konuda bazen bakarsınız şey, internette çok güzel kristaller halinde.
evet,
Aynı kar tanesinin matematik yöntemiyle şu gördüğünüz parmak uçları kırmızılar var ya, bunlar da bizim tekrar yaratılacağımız gündeki parmaklarımız.
evet, evet,
Dolayısıyla orada bulunan parmak izleri de yaratılacak.
evet,
Aynen dünyada neysek adresimiz orada da öyle. Şimdi diyeceksin parmak izi zaten bilinen bir şey. Hayır. bin dört yüz bin beş yüz sene evvel nereden biliniyordu parmak izi? Kur'an haber veriyor. Biz onları parmaktan ucuna kadar.
evet.
Neden burnumun ucu kulağımın kenarı değil?
Yani özellikle e, nokta şeklinde adreste verilmiş parmak uçları şeklinde.
Evet. Evet, evet. Şimdi gelelim bu parmak uçlarını biraz anlattıktan sonra can bölümüne geçeceğiz. Bir yukarı bölüme geçeceğim.
Tamam.
Burası e, şöyle anlatmam gerekiyor. E, eğer iki insanı yan yana getirirseniz bu şekiller değişiyor. İki farklı parmağı böyle yan yana getiriyoruz ve resmini çekiyoruz.
Evet.
Aynı yöntemle. Bu bir fotoğraf makinesi. Çok da pahalı değil. Biraz pahalı tabii. yüz milyara yakın ama yani bu, bu her insanın şeyini çekiyor. Yaprak, kedi, kedinin öfkesi, siniri hepsi çekilebiliyor.
Evet. Her canlının fotoğrafı.
Her şey çekilebiliyor.
Ama beni göstermiyor.
Hı hı.
Parmağımı gösteriyor.
Evet.
Ya da vücudumu gösteriyor. Hani demiştim ya demin, böyle benim bir kalıbım var.
Evet.
İşte o kalıp burada da gözüküyor.
Evet. Eldeki kalıp da gözüküyor burada.
Evet. Yani belki daha sonra yaprak falan gibi, kedi, köpek gibi şeyler de bulabilirsiniz.
Evet.
Şimdi sevgili dostlar, iki kişinin parmağı yan yana geliyor. Parmak yan yana geldiğinde eğer bunlar arasında bir sempati, sevgi varsa şu parmak ucundaki saçaklar var ya, saçaklar var böyle şey fırça gibi.
Evet.
Onlar uzayıp birbirine akmaya başlıyor.
Hmm.
Birbirini kucaklamaya başlıyor. Eğer antipati varsa o saçaklar diken etkisi yapıyor, böyle itiyor. Böyle itiyor. O iki kişinin şeyleri bile karışmıyor. Yani sevimlilik hali, sempati hali, sevimsizlik hali, antipati hali. Bu haller orada belli. Yani bu yalan makinesidir. Bu ben seni daha çok seviyorum diyene bir belgedir. Hayır, ben seni daha çok seviyorum diye gösterir.
Evet. Yalan yalan da söyleyemiyor bunlar, e, bu şeyler.
Yalan makinesi bu. Evet. Evet. Art niyetler de burada gözüküyor. O gördüğünüz resimde.
Evet.
Şimdi de, bakın bunu nereden açtık biliyor musun? Kalpten açtık.
Evet.
Kalbin de böyle bir sınır var. Böyle bir çizgileri var.
Evet.
Kalbin çizgileri içinde hani iki kulakçık, iki karıncık var ya, aynısını böyle izi var.
Evet.
Dörde bölünmüş durumda.
İki kulakçık, iki karıncığın.
Yerine yani dört tane bir şey var orada.
Evet.
Şimdi şu resim neden var onu anlatayım. Yukarıda bir canımız olduğu için, biz canlı olduğumuz için, yukarıda bir canımız olduğu için bu resim var.
Evet.
Öldüğümüz zaman o resim simsiyah, kayboldu.
Hı hı.
Demek ki yukarıda bir canımız var. Can. Canımız var.
Evet.
Yani burada bir genimiz var, orada bir canımız var.
Evet.
Ve o canlı hali devam ediyoruz. Demek ki yukarıdan bize bir yansıma geliyor. Bu fotoğraflama yöntemiyle biz bunları görebiliyoruz. Demek ki asıl yer, adresimiz yukarıdaki yer.
Evet.
Can olan yer, canlandığımız yer. Orayı geçmiş programlarından hatırlayabilirseniz, e, Kur'an Levh-i Mahfuz'dan indirilmişti dünya semasına.
Evet.
Kadir Gecesi'nde orada durmuştu.
Hı hı.
Sonra tamam inmişti. yirmi üç yıl boyunca da parça parça aşağıda sevgili peygamberimize indirilmişti. Parça parça yirmi üç yılda. kırk yaştan altmış üç yaşına kadar. Hatırlayın.
Evet.
Ve gelelim bu canda ne oluyor? Bakarsanız can denen yer buraya böyle bir yansıma yapıyor. Eğer ölüysek bu çıkmıyor. Bakın bir cesedin parmağını her şeyini koyun çıkmaz.
Çıkmıyor, çekilmiyor.
Asla. Sonsuza kadar yok olmuş çünkü.
Evet.
Şu şey bizi bir arada tutuyor. Bu şey bizi gelecekte, kıyamet sonrası mezarda da toplayacak şey. Bir kalıp. Bakın kalıptan bahsediyorum.
Evet.
Kalp değil, kalıp. Kalp de onun içine gel, gelecek zaten, girecek.
Evet.
Şimdi demek ki bu gördüğünüz güzel şekilde, rengarenk şekilde şu özellik var. O bir camdan yapılmış kalıbın cam kenarlarının buraya optik kablo gibi hani yansıması.
Evet, yansıması.
Bu sizin canlı olduğunuzu gösteriyor. Bu sizin canlı olduğunuzu gösteriyor. Bu yoksa can yok. Bu bir çimende, yaprakta, bir bakteride hepsi de çekilebilir bir resim bu.
Evet, canlı olan her şeyde çekilebiliyor.
Her şey. Can kelimesi orada önemli. Canlı. Canlı olmanın kaydı buradan geçiyor. Peki bu nereden geliyor bu? Bu yukarıdaki cam olan cam, cam, glass. Cam olan bir yukarıda bir kat yukarıda bir şey var. Peki niye cam diyorsun oraya?
Evet, niye cam?
Evet, hemen söyleyeyim. Bu toprağın halleri. Toprak, toprak olur, balçık olur, kil olur. İşte kilden şey yapılır, seramik, keramik yapılır değil mi? Keramik ham hali, seramik pişmiş hali, fayans falan.
Evet.
Bunlar var. Bir yukarıda bu toprak, bir yukarıda bu toprak doğrudan doğruya cam oluyor.
Evet.
Cam zaten silisyum. Topraktan yaratılmıyor mu, yapılmıyor mu?
Evet, cam da topraktan yapılıyor.
E, toprak silisyum.
Evet, evet.
İşte bu camın yansıması. Cam bizim en temel, en temiz maddemizdir. Yani hiç e, bir yiyeceği camda saklayın, kavanozda saklayın. Başka her şey zararlıdır.
Evet.
Öyle düşünmek lazım.
Evet, cam o kadar sağlıklı e, bir şey. Aynı zamanda e, yukarıdaki olan canlımız bildiğimiz cam şeklinde, kristal şeklinde.
Evet. Yani kara, kara, karanlıktaki bir sürahi gibi düşün onu.
Evet.
Sürahinin kenarında ışıklar var.
Evet.
Demek ki bizim yukarıdaki canımız camdan bir kalıp.
Evet, camdan bir kalıp.
Camdan bir kalıp. Yukarıdaki can bir camdan kalıp. Camın içinde ne var? Allah onu söylüyor zaten. Sizi diyor biz saf topraktan yarattık. Sizi yukarıda can haline soktuk. Cam haline, aşağıda toprak haline, balçık falan haline soktuk diyor.
Evet.
Ayetleri biliyorsunuz.
Evet.
Aramanın bir anlamı yok şu anda.
Evet. Ben biraz sonra okurum zaten.
Hı hı.
Ee, rejiden arkadaşlarım gönderecektir bana ayetleri. Ee, Aynı zamanda e, bununla ilgili diğer ayetleri okuyabilirim. Şöyle demiş Kur'an'da.
Olur, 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 olur.
Hayır, onun parmak uçlarını bile yeniden yapılandırmaya gücümüz yeter diyor ayetin birinde.
İşte bu. Allah'ın kudreti, ya ben kadiriz diyor, kudretimiz var diyor.
Evet.
İnsanlar diyor parmak uçlarına kadar. Bakın bunun yedi anlamı var. Birisi bildiğimiz kriminal parmak izi var ya, polis alıyor parmağınızı falan. Biri o. Hiçbirine benzemiyor. İkincisi bu. Üçüncüsü kar matematiği, kar tanesi matematiği. Dört beşi söylemeyeyim çünkü artık aşıyor.
Hı hı.
Ama söz veriyorum. Hiçbir cevapsız soru kalmayacağı için onda günü gelecek.
Kalm. Evet. Gün zamanı geldiğinde inşallah, inşallah.
Allah güç versin bize, hepsi olur. Şu anda Allah yolunda bunları anlatıyoruz. Uyutmuyoruz insanları.
Evet.
Bilimsel olarak anlatıyoruz her şeyi. Uyutmak bizde yok.
Evet.
Olmayacak öyle bir şey.
Ee, can bölgesindeki kalıbımızdan bahsediyorduk.
Evet. Şimdi
Ee, yani kalp, Kur'an'da kalp derken o kalıp kalıptan e, bahsediyor.
evet ama şimdi bu kalıplardan birisi bu. Bedenim.
Evet.
İkincisi görmediğiniz ama resmi çekilen beden. Bu resmi çekiliyor.
Evet.
Üçüncüsü yukarı misal alemi dediğimiz bir yerde program içinde demiştik Matrix. Matrix kalıp demek. Bakın e, kalıbın İngilizcesi ya da Latincesi Matrix yazılıyor. Matrix okunuyor.
Matrix okunuyor.
Tabi Latince okusak Matrix yazılıyor.
Hı hı.
Matrix'tir. Orada bir kalıbımız var. Onu yaratmış Allah, oraya koymuş. O katlar vardı ya bir sürü. O katlardan bir tanesi gelmiş can denen bölgeye. Can denen bölgede iki beden için bir tane yaratılıyor.
Hı hı.
İki beden için bir can yaratılıyor. Bedenlerden bir önce ölebilir. O beden kim? Gene ben.
Evet.
Gene ben. Yani o nasıl bir şey peki? Sen nasıl bir şeysin kardeşim? İkiye nasıl bölündün? Çünkü orada büküm diye bir şey var. Mesela Zülkarneyn kelimesinde sahibi demek Zül, Karn e, şey büküm demek.
Hı hı.
Yani şöyle elim gibi büküm, D N A gibi büküm.
Evet. D N A sarmalı gibi.
Evet. Evet. Büküm demek. Eyn iki demek. İki büküm sahibi demek.
Evet.
Bu.
Zülkarneyn öyleydi.
Ama her bükümde yaşayan kendi bükümünde yaşar. Çünkü bir kere girmişiz çift yarık deneyine. Birimiz öyle gitmişiz, birimiz böyle gitmişiz.
Evet. Evet.
Ama ikimiz de aynı kişiyiz. Bir iken iki olmuştuk.
Hı hı. Hı hı.
Kural neydi? Allah tektir, kalan her şey çifttir.
Çift çift yaratılma ayetlerinde önceki programlarda da okumuştuk.
Yani evet, evet Allah hariç Hazreti Muhammed de çifttir.
Hı hı.
Hazreti İbrahim de çifttir.
Evet.
Ama birbirlerini gö- görmek zorunda değiller.
Evet. Farklı bir bükümde e, her yaratılma, evet, bir çifti var.
Evet, farklı ameller yaparlar. Farklı ameller yaparlar. Mesela Peygamberimize